Merhaba değerli öğrencilerim. Ee, bugünkü konumuzda size sıfatları anlatacağım. Sıfat isimlerin önüne gelir. O yüzden diğer adı ön addır. Bakın ikinci adlarına hep dikkat ediyoruz. Sıfatın diğer adı ne oluyor? Ön ad. İsmi niteleyen ya da belirten sözcüklere ben sıfat diyorum. Sıfat isimleri renk, biçim, durum yönünden niteler. Ee, arkadaşlar sıfatlar adeta isimlere bağlıdır. İsmin olmadığı yerde sıfat yoktur. Bakın dikkat edeceğiz, tamam mı? Sayı, belgisiz, soru ve işaret yönünden belirtir. Bakın ya renk, biçim, durum yönünden niteliyor. Ya o ismin rengini veriyor, biçimini veriyor, durumunu veriyor. Ya da sayısını veriyor ya da belgisiz ya da soru ya da işaret yönünden belirtiyor. Bakın o zaman ne diyeceğiz? Sıfat isimden ayrılamaz. Evet. Yani koronavirüs gibi sıfat isme böyle yapışmıştır. Hiç bırakmaz onu. Tamam mı? İsimden önce gelir. İsmi niteler ya da belirtir. İki başlıkta inceleyeceğiz. Niteleme sıfatı. Bakın renk, biçim, durum. Belirtme sıfatlarımız şunlar. İkiye ayrılıyor sıfatlarımız. Niteleme ve belirtme. Belirtme sıfatları işaret, belgisiz, soru ve sayı sıfatıdır. Şimdi devam ediyoruz çocuklar. İlk önce niteleme sıfatlarını anlatacağım size. İsmi, biçim, durum, renk bakımından niteleyen, özelliğini gösteren sözcüklerdir. Bakın biçimini, durumunu, rengini bildiriyorsa ismin, ona ben niteleme sıfatı diyeceğim. İsme sorulan nasıl sorusunun yanıtıdır. Bakın sorumuzda bu nasıl? Devrik cümle, nasıl cümle devrik? Çalışkan insan, nasıl insan çalışkan? Kırık vazo, nasıl vazo? Kırık. Bakın ben nasıl sorularını sordum ve niteleme sıfatını buldum. İsmin neyini bildirdim? Durumunu. Uzun elbise, yuvarlak surat, kare masa. Bu sefer de nasıl sorularını nasıl elbise? Uzun. Nasıl surat? Yuvarlak. Nasıl masa? Kare. Gördüğünüz gibi bakın hep ismin önünde. İsimden ayrılmıyor. Yapıştı buna. Koronavirüs bu. Yapıştı. Bırakmıyor bunu. Tamam mı? Evet, ismin biçimini bildirmiş. Mavi deniz, ela göz, beyaz araba. Burada neyi biliyor? İsmin rengini e, bildirmiş oluyor. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şaklattı. Nasıl atlar? Yağız atlar. Eski dostlarımı çok özlüyorum. Nasıl dostlar? Eski. Güzel yaşamların büyük bedelleri. Yaşam, nasıl yaşam güzel, nasıl bedel büyük. Ölü şehirler, nasıl şehirler ölü. Mutlu insanlar, nasıl insanlar mutlu.
Yalnız bir kent. Nasıl kent? Yalnız. Bakın isme nasıl sorusunu sorduğumda direkt bana sıfatı bulduruyor zaten. Ben ismimi bulayım yeter ki nasıl sorusunu sorayım. Cevap alıyorsam niteleme sıfatı vardır. E, şimdi burada bir de adlaşmış sıfat var. Özellikle niteleme sıfatlarını bunu anlatmak istedim. Niteleme sıfatları çekim eki alırsa adlaşır ve sıfat niteliğini kaybeder. Bu durumda sıfatın niteliğinde isminin düşmesi ve sıfatın çekim eki gelmesi gerekir. Yani şöyle çocuklar. Sıfatın önündeki isim düşüyor. İsmin eğer bir eki varsa sıfata geçiyor. O zaman adın bütün özelliklerini isim almış olmuyor mu? Alıyor ve sıfat adlaşıyor. Çürük meyveleri sepetten çıkardık. Ben meyveleri düşürdüm. Eki var. Ekini de sıfata geçirdim. Ben ismin bütün özelliklerini sıfata geçirmedim mi? Sıfatı ne yaptım? Ben kendim adlaştırdım. Çürükleri sepetten çıkarttık. Bak. Adlaşmış sıfat. Eski elbiselerini attı. İsmi düşürüyorum. Eki varsa sıfata geçiriyorum. Eskileri attı. Gördüğünüz gibi adlaşmış sıfat var. İhtiyar adama yer verdi. İsmi attım. İhtiyara yer verdi. Yine adlaşmış sıfat var. Bakacağım bana adlaşmış sıfat sorduğunda. Çürük, e, çürükleri sepetten çıkardı. Hemen önüne bir isim getirdim. Çürük meyve, evet ama ismi düşmüş. Eskiler attı. Eski, eski elbise ismi düşmüş. Hemen adlaşmış sıfat sorduğunda sorularda bulun sıfat e, sıfatı. Çekim eki almış mı? Bakın bak çürükleri, eskileri. Bak benim sıfatım çürük, eski sıfattır. İhtiyar sıfattır. Çekim eki almış. Aldıysa adlaşmış sıfattır. Devam edelim. E, niteleme sıfatları bu kadar arkadaşlar. Şimdi geldik belirtme sıfatları. İsimleri işaret, belgisizlik, soru ve sayı bakımından belirten sıfatlara belirtme sıfatı diyoruz. O çocuk işaret, kaç öğrenci soru, bazı insan belgisiz, beş kalem sayı bakımından isimleri belirtmiştir. Şimdi bunları teker teker sizinle işleyeceğiz. İşaret, gösterme sıfatları. Bakın diğer adı gösterme sıfatları. Varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlar. Bu konuşma, öteki çocuk, şu elbise, o kitap, beriki sokak, diğer yol, ovadaki kuşlar, sokaktaki adam. Bakın işaret yoluyla ben ne yaptım? Hepsini belirttim. Bu, şu, o, öteki, beriki, diğer. Bunları zaten ben defterinize not aldırmıştım. Sizin yine dinlerken lütfen notlar alın çocuklar. Bakın ben çok emek veriyorum bunları size öğretmek için. Sizden de emek istiyorum, tamam mı? Lütfen notlar alın ve mutlaka soru çözün. Devam ediyoruz.
Ee, bazı sıfatlar ki ve deki eklerini alarak işaret sıfatı olur. Ovadaki kuş, okuldaki öğrenci gibi. Dakideki sıfat yapan ki'yi de unutmuyoruz ve her zaman bitişik yazılıyor. Evet. E, işaret sıfatları çekim eki alırlarsa işaret zamiri olurlar. Bakın bu önemli. Demek ki işaret zamirlerim beni çekim eki alamayacak. Beriki sokaktan döndüm. Hangi sokak? Beriki. Berikinden döndüm dediğinde bu artık ne oluyor? Zamir oluyor. Çünkü çekim eki almış oluyor. Belgisiz sıfatlara geldik. Varlıkları net bir sayı ile ya da işaret ile bildirmeyen, yaklaşık olarak ifade eden sıfatlardır. Yani belli belirsiz. Bazı öğrenciler belli değil. Bir kaç kitap kaç kitap belli değil. Bütün çiçekler bir belirsizlik var. Hiçbir şiir, biraz şeker. Gördüğünüz gibi bunları da belgisiz sıfat diyorum. İsimlerin önüne geliyor ve net bir sayı ya da net bir işaret yok. Bir netlik yok. Belgisiz bir şekilde isimleri belirtiyorlar. Evet. Birçok film, her insan, herhangi bir gün, çoğu zaman, tüm dünya, fazla soru. Bunların hepsi çocuklar belgisiz sıfatta çünkü bir belgisizlik vardır. Evet, yine bir dikkatimiz var. Belgisiz sıfatlar çekim eki alarak yanlarındaki ismin yerini tutarlar. Böylece zamir olurlar. Birçok film, tamam, burada çekim eki almamış ama birçoğunu derken çekim eki almış. O zaman işaret zamirleri ve belgisiz zamir, işaret sıfatları ve belgisiz sıfatlar çekim eki aldığında ne oluyormuş? Zamir oluyormuş. İsmin yerini tutarsa zamir, ismin başına gelirse, önüne gelirse sıfat oluyor diyoruz. Bir sözcüğüne dikkat edeceğiz arkadaşlar. Onunla bir yaştayız. Aynı anlamına gelirse niteleme. Herhangi bir anlamına gelirse belgisiz. Bir gün her şey güzel olacak. Tek anlamındaysa sayı sıfatı. Bir gün sonra görüşelim. Tek gün sonra. Beni bir sen anladın. Sadece yalnız anlamındaysa edat olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Soru sıfatlarına geldik şimdi. Varlıkları soru yoluyla belirten sıfatlardır. Bakın. Varlıkları soru yoluyla belirtecekler. Soru sözcüğü ismin önüne gelecek ve soru sözcüğüne verdiğim cevap da yine sıfat tamlaması olacak. Ne kadar yemek? Bakın ne kadar soru sözcüğü ismin önüne gelmiş. Hangi ev? İsmin önüne. Ben soru isme soruyorum. Ne gün? Kaç kitap? Bak soru isme soruyorum. Nasıl araba? Benim soru sözcüklerim şunlar mı? Evet. Ne kadar, hangi, ne, kaç, nasıl? Bak bunları ben soruyu bununla sağlıyorum ve bunlar hep isme sordum. Sorumu hep isme sorduysam soru sıfatı var. Çok yemek, Sıfat tamlaması o ev sıfat, şu gün sıfat, dört kitap sıfat, güzel araba sıfat. Ve benim cevabım da yine ne çocuklar? Sıfat tamlaması. Yine soru sıfatları çekim eki alarak yanlarındaki ismin yerini tutarlar ve çekim eki aldığı için artık ne olur? Soru zamiri. O zaman sıfatlarda ne diyeceğiz? Çekim eki yok. Sıfatlar çekim eki aldığında zamir oluyorlar. Hangi kitap senin? Bak soru hangi isme sordum. Soru sıfatı bak hangisi çekim eki aldı? Soru zamiri oldu arkadaşlar. Evet. Ö S Y M'nin soru tarzlarından biri de soru anlamının hangi tür sözcükle sağlandığıdır. Bu konuyu bir inceleyelim çocuklar. Şimdi e, nasıl bir ev, ev, ev istersin diyor. Soru kelimem ne? Nasıl? Soruyu neye soruyorum? İsme. Cevap veriyorum büyük bir ev. E, şimdi bu örnekten hareketle soru kelimemi ben neye sordum? İsme sordum. Yani soruyu ben isme sordum ve cevabım sıfat tamlaması. O zaman burada soru neyle sağlanmış olur? Soru sıfatıyla sağlanmış olur. Evet. Devam ediyoruz başka bir örnekle. Nasıl bir ev istediğimi biliyor musun? Bak cevap verelim. Evet, hayır. Cevabımda sıfat var mı? Yok. Evet, hayır dedim. O zaman soru soru edatıyla sağlanmış oldu. Musun, misini gördüğünüz an soru soru edatıyla sağlanmıştır çocuklar. Oradaki nasıl sizi yanıltmasın. Benim cevabım evet, hayır oldu. Yukarıdaki cümlede diyoruz verilen altı çizili ifadenin ikisi de soru anlamı taşır. Nasıl sözcüğünü atıyoruz. Evet hayırı verdiğimiz için soru anlamı hala olduğu için soru edatıyla sağlanmış oluyor. Hangi gün geleceğini söyledi mi? Bak hangi gün? Evet, hayır ya da söyledi, söylemedi. O zaman soru neyle sağlandı? Edatla sağlandı. Kaç öğrenci derse gelmemiş? Cevap verdim. Kaç öğrenci? üç. Bak benim cevabım sıfat. O zaman soru sıfatıyla sağlanmış oldu. O zaman cevap vereceğiz. Cevabım sıfatsa soru sıfatıyla, evet hayırsa soru edatıyla sağlanmış olur çocuklar. Şimdi geldik sayı sıfatlarına. Varlıkları sayı bakımından belirten sıfatlardır. Dört başlıkta inceleyeceğim ben bunları. Asıl sayı sıfatı kaç sorusunu soracağım. Kesir sayı sıfatı kaçta kaç sorusunu soracağım. Sıra sayı sıfatı kaçıncı sorusunu soracağım. Üleştirme sayı sıfatı kaçar sorusunu soracağım.
Bakalım asıl sayı sıfatları isme sorulan kaç sorusunun yanıtıdır. Varlıkların sayısını net olarak belirtir. kırk sene, kaç sene kırk beş öğrenci, kaç öğrenci beş. on beş saat, kaç saat on beş. Kaç sorusuna yanıt verdiği için, net olarak da belirttiği için kırk beş, bunlarda bir netlik olduğu için asıl sayı sıfatı diyeceğiz. Kesir sayı sıfatı isme sorulan kaçta kaç sorusunun yanıtıdır. Dörtte bir pasta, kaçta kaç dörtte bir, yüzde beş faiz, yarım ekmek gibi. Bunlar da kesir sayı sıfatı oluyor. Sıra sayı sıfatı ıncı inci eklerinin yardımıyla yapılır. Kaçıncı sorusunun cevabıdır. Kaçıncı kat beşinci, kaçıncı sokak yedinci, kaçıncı ev üçüncü gibi. Evet. Evet, burada dikkat etmeniz gereken ilk ve son sözcükleri birinci ve sonuncu anlamına geldiği için sıra sayı sıfatı oluyor. İlk kitap, son soru gibi. İlk, son. Bunlar da yine sıra sayı sıfatı kabul edilirler. Üleştirme sayı, sayı sıfatımız bölüştürme, paylaştırma demektir. Varlığın eşit sayıda bölündüğünü ifade eden sıfatlardır. Er ar ekleri yapılır. Dörder çilek, kaçar çilek dörder, yedişer elma, kaçar elma yedişer, beşer kişi, kaçar kişi beşer. Bunlar da üleştirme sayı sıfatıdır arkadaşlar. Üleştirme sayı sıfatları e, bu şekilde rakamla yazılmaz. Yazıldığın yazım yanlışıdır. Onları nasıl yazmamız gerekiyor? Üçer, beşer, altışar gibi mesela böyle bu şekilde yazacağız. Beşer. Biraz e, mouse'la yazmak zor oluyor. Bu, bu şekilde yazacağız. Bu şekilde yazarsak yazım yanlış olur arkadaşlar. Ha, bunlar tabii ki üleştirme sayı sıfatları ismin önüne gelecek değil mi? İsmin önüne gelmezse sıfat olmaz. Çilekleri dörder dörder yuttu. Kaçar nasıl yuttu? Dörder dörder. Fiilin önüne gelirse zarf olur. Şimdi sıfatlarla ilgili önemli noktalara gelelim. Bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenebilir. Yani bir ismin önüne birden fazla sıfat gelebilir. Elinde eski ve yırtık bir fotoğraf kalmış. Fotoğraf benim ismim. Nasıl fotoğraf? Eski ve yırtık. Bak birden fazla sıfat alabiliyor. Bir isim niteleme ve belirtme sıfatlarını bir arada alabilir. Hem niteleme hem belirtme sıfatı. Elinde bu eski fotoğraf kalmış. Nasıl fotoğraf? Eski. Bu işaret. Bakın hem belirtme hem de niteleme sıfatı aldı. Sıfatlar tek sözcükle kurulamaz. Mutlaka isim gereklidir. Bakın. Mutlaka isim gerekli. Her sıfat yanındaki isimle bir tamlama oluşturur ve sıfat. E, sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır değerli öğrencilerim. Dalgın bakışlar. Nasıl bakışlar? Dalgın bakışlar dedim. Sıfat ayrılmıyorlar. Bakın aşk yaşıyorlar. Bunlar ayrılmaz. Sıfatla isim bir arada ayrılma yok.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi sıfatlarda pekiştirme. Sıfatlarda pekiştirmedeki amaç anlatımı güçlendirmek. Ee, birkaç yolu vardır. İlk yolu M P R S ünsüzleriyle pekiştirme. Yeşil ağaç nasıl yapıyorum? İlk ünlüsüne kadar olan bölümü alıyorum. Ne? Y. Sonra şunlardan M P R S'den birisini getiriyorum. Getirdim. Sonra sözcüğü tekrar yazıyorum. Yemyeşil ağaç. Sapsarı yaprak. Kıpkırmızı elma. Tertemiz sokak. Pespembe hayaller. Bunu yapmaktaki amacım neymiş? Anlatımı güçlendirmek. Evet, devam ediyoruz. Niteleme sıfatı. Bunlar ne oluyor burada? Yemyeşil, sapsarı, kıpkırmızı dediğimde pekiştirme sıfatı oluyor. Düpedüz derken burada ünlü türemesi var. Yapayalnız, sapasağlam derken ünlü türemesi var. Bunları da hatırlatmış olduk. Evet, devam edelim. İkileme yoluyla da pekiştirme yapılabiliyor. Birinci yolu M P R S'ydi. İkinci yolu ikilemeler yoluyla. Güzel güzel çiçekler, uzun uzun ağaçlar. Bakın ikilemeler ismin önüne geldi. İkilemelerle pekiştirme yapıldı. Üçüncü yolu da m, mi, soru edatıyla pekiştirme yapılır. Güzel mi güzel çiçek, şirin mi şirin çocuk gibi. Evet. Sıfatlarda küçültmeye geldik şimdi. Sıfat görevindeki sözcüğe cık, cik, c, cek, cık, cik, cek, c, imsi, imtirak eklerinin getirilmesiyle yapılır. Minicik kuş, büyükçe oda, uzunca boy, ekşimsi elma, mavimsi durak, acı, tırak çorba. Gördüğünüz gibi benim sıfatlarım bu eklerini aldığında sıfatım küçültme ekini almış oluyor. Ee, ünvan sıfatları bunlar niteleme sıfatının bir alt koludur çocuklar. Kişilerin mesleklerine, lakaplarına ya da makamlarını ifade eden sıfatlardır. İsimden önce ya da sonra gelebilirler. Doktor Ayşen, Kanuni Sultan Süleyman, Gazi Mustafa Kemal Paşa, Ahmet Vefik Paşa, Ali Hoca gibi. Bunlar da benim ünvan sıfatlarım oluyor arkadaşlar. Sıfat tamlaması ne dedim? Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır dedim. Sıfatın oluşabilmesi için bir isme ve bir sıfat sıfata sıfatın olması gerekiyor. Bu iki sözcük bir araya gelerek bir öbek oluşturur. Bu öbeklere sıfat tamlaması denir. Yani sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması da vardır. Sıfatlar sıfat tamlaması kurabilir diyoruz. Aydınlık yarınlar, sıfat tamlaması, sıfatla isim varsa huzurlu ve güzel bir dünya, sıfat tamlaması. Denizin bir boşluğa uzanan bakışları, nasıl bakışlar? Derin, derin bir boşluğa uzanan bakışlar.
Evet arkadaşlar. Ee, konumuz burada bitti. Bu konuyu da bitirdik. Bir sonraki dersimde size zamirleri anlatacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.